Dersimiz başlamıştır. Ee, konumuz noktanın analitik incelenmesi ya da kısaca noktanın analitiği diyoruz. Bundan sonra cuma günleri dersimizde geometri işleyeceğiz. Burada da analitik geometriye başladık önce. Noktanın analitik incelenmesinde ne göreceğiz? İki nokta arasındaki uzaklıktır. Ee, nok- doğruda bir noktayı içten bölen nokta, dıştan bölen nokta, orta nokta, üçgenin ağırlık merkezi tarzı konular olacak. Bundan sonra da doğrunun incelenmesine geçeceğiz. O artık ne zaman olursa bilmiyoruz. Bu konu iki hafta sürebilir. Çünkü bir derse yetişmez. Noktanın analitik incelenmesi başlığı tamam var. Önce tabii e, noktayı doğru ve düzlemi gençler tabii sezgiyle bilmemiz lazım. Onların gerçek bir tanımı yok. O yüzden nokta deyince sonsuz küçüklükte herhangi bir boyut olmayan bir şey aklınıza getireceksiniz. Normalde böyle gösteriyoruz ama bu noktayı sadece temsil ediyor. Gerçek nokta değildir geometrik olarak. Ee, <coughs> koordinat düzlemine geçmeden önce koordinat doğrusunu bir alalım. Yani sayı doğrusu aslında bunun adı. Sayı doğrusunun tanımına bakalım. Her noktası bir reel sayıya karşılık gelen doğruya koordinat doğrusu yani sayı doğrusu denir. Herhangi iki reel sayı arasında sonsuz tane reel sayı vardır. Yani bu sayı doğrusu üzerinde gençler aklımıza gelen bütün reel sayılar vardır. Köklü olsun olmasın fark etmez. Hepsini nokta olarak burada gösterdiği için ikisinin arasında da sonsuz tane, yani kök iki ile kök iki kök üç arasında da yine bir sürü sayı vardır. Yani sayı önemli değil. Yeter ki iki tane reel sayı olsun. Her zaman ortalarında bir nokta bulabilirsiniz. Nasıl bulursunuz? Bir A sayısı bir de B sayısını aldığınızda toplayıp ikiye bölersen tam ortasını bulursun. Şurası işte. Bu şekilde sonsuza kadar gidebilirsin. C'yi bulunca bir de C ile B'yi toplar ikiye bölersin. Yine bulursun. Yani bu şekilde arada sonsuz tane sayı olduğunu gösterebilirsiniz. Tabi noktanın bir boyut olmadığı için buraya sonsuz tane nokta sığabiliyor. Onlar artık biraz sezgisel şeyler. Normalde onları gösteremezsiniz tabi şeyle. Kağıt üzerinde gösterilemez. Ee, X burada sayı doğrusu üzerinde sayıları yazdığımızda bakın sayı doğrusu oldu. Bir A noktası X reel sayısı ile eşleştirildiğinde bakın A noktasının koordinatı X olur. Tabi sayı doğrusu olduğu için sadece bir tane koordinatı vardır. Düzleme geçtiğimizde o zaman iki tane olacak. Çünkü şurada bu, şu an X ya sağa ya sola gidecek. Yani bir boyutta hareket edebiliyor. O yüzden bir tane koordinatı var. Ama yukarı aşağı çıkabileceği zaman ne oluyor o zaman? İki boyutta hareket ettiği için o zaman iki tane koordinat olacaktır.
E, A X şeklinde gösterilir. İki nokta arasındaki uzaklık ise koordinatları farkının mutlak değerine eşittir. Mutlak değer konusunda bunu görmüştük zaten. İki nokta arasındaki uzaklık bunların farkının pozitif değeri, yani mutlak değeridir. O yüzden de bunu böyle gösterdiydik. A B arası, B nerede burada? Herhangi bir B olsun mesela. Arasındaki mesafeyi istiyorsak sayıları birbirinden çıkaracağız. Negatifse artıya çevireceğiz. Pozitifse zaten bulduğumuz cevap iki sayının arasındaki uzaklıktır. Evet, birinci soruyla başladık. Şimdi ne bu? Bakalım. Şekil bir yolun karşı taraflarında bulunan kare şeklindeki bir okul bahçesi ile bir ev krokisidir. Bura bahçe, burası da kroki. Yani bahçeyi üstten görmüşüz ama evi yandan görmüşüz, okulu yandan görmüşüz. Bu biraz saçma olmuş. <laughs> Okul yere yatıyor gibi şu an. <laughs> Yani kroki mi yoksa yandan bakışın perspektifi çok acayip olmuş bu şeklin. Normalde çatıyı görmemiz lazımdı sadece. Her neyse, onlara takılmayalım şimdi. D doğrusu koordinat doğrusu olmak üzere, yani şu doğrumuz koordinat doğrusuymuş. Okul bahçesinin B köşesinde bulunan Ahmet O noktasından geçerek on altı birim genişliğindeki yolu geçip en kısa sürede evinin A noktasına ulaşmak istiyor. Ee, şu mavi yoldan gidiyormuş. Geçip e, ulaşmak istiyor. B K dörtmüş. Onu yazalım. Kare olduğu için bu. O zaman burası da dört. Bu da dört. Tamam. Şimdi bu sayı doğrusu olduğu için öyleyse dört birim alırsak burası da eksi üçtür. Yani koordinatı. Buna göre A köşesinin koordinat doğrusundaki dik iz düşümü hangi noktaya karşılık gelir? Dik iz düşüm demek gençler, bu noktadan o doğruya artık ne istiyorsa bir dik çizdiğimde nerede kesiyorsa o noktadır. Sadece bu nokta olduğu için. Ama bir doğru olsaydı doğrunun üzerindeki bütün noktalardan çekeceğim için yine iz düşüm bir doğru olurdu yani veya doğru parçası olurdu. Şöyle bir çizelim. Buradan dik iz düşüm yaptığımda tam buraya geliyor. Adı var mı onun? Yokmuş. Biz ona bir şey diyelim. A, B, C. D diyebiliriz. D'yi kullanmamışlar. D. E sorduğu şey ne? Dik iz düşüm hangi noktaya karşılık gelir? D'nin koordinatını sormuş. X diyelim, varsayalım. Bu benzerlik üçgeninden çıkacak sanki. Şey, e, ne bu? Kelebek benzerliği var ya, orada yapabiliriz. on altı neresi? on altı birim genişliğinde. Yolun genişliği on altı ise burası on altı. Bakın benzerlik. Bu dik üçgen.
Bu da dik üçgen. Öyleyse bu dört, bu on altı ise bu bunun dört metre mi? dört birim mi? Ha, birim, tamam. Bahçe daha küçük gözüküyor ama bahçenin şeyi daha e, büyük çizilmiş. on altı burası çünkü. Bu dört katıymış bunun. Öyleyse bura bunun dört katı. Yani şuraya da x dersem, x pardon x olmaz da k diyeyim. O zaman burası da dört k'dır. E sonra ne yapacağız? Neyi soruyor? X'i. Ha, burada tamam doğru ya şey olduydu ya. on bir A'da da tartışmıştık bunu ya. O, o, o noktası burada e, o noktası orijin diye düşündük gençler. Çünkü başka türlü bu soruyu çözemiyorduk. Eğer orijin olmazsa bu soru böyle kalır. Yani burası her şey olabilir. Ama orijin olursa k yerine üç yazabiliriz. O zaman burası orijinden eksi üçe üç birim. O halde burası da dört katı olduğu için on iki birim olacaktır. X eşittir on iki diyebiliriz. Bu soruda on bir A şubesinde de şey yapmıştık. Evet. O orijin diye düşündük. Yoksa bu soruyu çözemezdik. Böyle kalır çünkü iki tane bilinmeyen var. Bakalım sıradaki soruya. Örnek iki. Koordinat doğrusunda A eksi beş, B on altı ve C X noktaları veriliyor. A B bölü A C üç X e, negatif olduğuna göre X reel sayısı kaçtır diyor. Şimdi sayı doğrusu üzerinde göstersek daha kolay anlarız herhalde. A en solda gibi duruyor. Şöyle yapalım. A eksi beşe karşılık geliyormuş koordinatı. B on altı, A B bölü A C. O zaman B'yi şuraya alabiliriz. A B bölü A C. O zaman C burada da olabilir. Yani içten bölebilir veya dıştan da bölebilir. Şurası da olabilir, fark etmez. Hangisi olduğuna bakacağız şimdi. Her neyse bu iki, yukarı yazayım da buradan koordinatları bulacağız. C bu veya bu. Önce şu orantıyı bulalım. A B'yi bir kere bulmamız lazım. A B'nin beş ile on altı, eksi beş ile on altı arasındaki fark kaçtır gençler?
yirmi bir.
yirmi bir. O zaman buraya yirmi bir yazalım ya, uzatmayalım. yirmi bir bölü A C eşittir üç birim olduğuna göre A C'nin yedi olduğunu görebiliyoruz. Şimdi A C yedi birimse bu tarafa da yedi birim olabilir. Bu tarafa da yedi birim olabilir.
Bu tarafa gelirsem ikiye geliyor. Bu tarafa gelirsem eksi on ikiye geliyor. Yani varsayalım şöyle olsun. C'nin koordinatı x ya. Aslında böyle yapsak görüyoruz çok kolay da. X eksi eksi beşin mutlak değeri yediymiş. Aslında mutlak değerle böyle çözülmesi lazım. X artı beş mutlak değeri yedi. Bunu ikiye ayırırsak x artı beş yedi olabilir. X artı beş eksi yedi olabilir. Ama bu kadar uğraşmaya gerek yok. Zaten yukarıda çok basit görmüştük. Buradan x eşittir iki. Bakın bulmuştuk. Buradan x eşittir eksi on iki. Ama x tabi negatif dediği için biz şunu kabul edeceğiz. Yani A daha solda kal şey C A'nın solundaymış. C A'dan daha küçükmüş. Daha büyük olursa, sağında olursa C'nin koordinatı pozitif olduğu için bu, bunu soruda verilmemiş. Devam edelim, sıradaki soruya bakalım. Ee, şimdi analitik düzleme geçtik. Yani koordinat düzlemi. Koordinat düzlemi zaten nedir? İki tane sayı doğrusunun dik olarak kesişmesidir. Yani zaten az önce birini biliyorduk. Bir de buna şöyle dik çizdiğimizde doksan derecelik, bakın artık sayı doğrusu oldu. İki tane sayı doğrusu, bu bir analitik düzlem ya da koordinat düzlemi. Bir düzlemde başlangıç noktalarından, tabi şurası da önemli. Bunların ikisinin de başlangıç noktasıdır. Bu yani sıfır noktalarıdır. O yüzden bu yukarı doğru sıfır, bir, iki diye gider. Aşağı doğru eksi bir, eksi iki. Bu da sağa doğru sıfır, bir, iki, üç diye, sola doğru da sıfır, eksi bir, eksi iki diye azalarak gidecektir. İkisinin kesiştiği bu noktaya başlangıç noktası olduğu için orijin de denir. İngilizcesi orijin. Ee, Türkçe'ye geçmiş zaten. Koordinat, bu iki koordinat doğrusunu oluşturduğu sisteme koordinat sistemi denir. Kesiştikleri nokta ise koordinat sisteminin orijini yani başlangıç noktası denir. Orijinin koordinatları sıfıra sıfırdır. Burada artık noktalar ileri geri hareket ettiği gibi yukarı aşağı da çıkabileceği için düzlemde hareket ettiğinden dolayı iki tane boyutu vardır. O yüzden adresini tarif ederken, yani koordinatlarını söylerken yatayda gittiği yolu bir de düşeyde gittiği yolu söylememiz lazım. Koordinat bu oluyor. Yatay eksen x ile düşey eksen y ile gösterilir. Tamam. Ee, analitik düzlemde bir nokta A, x, y ise x noktanın apsisi, y de ordinattır. Tamam. Koordinat sistemi analitik düzlemi eksenler dahil olmamak üzere dört bölgeye ayırır. Yani eksenler gençler, eksenlerin üzeri bölgelere dahil değildir. Birinci bölge burası. Saat yönünün tersinde döndüğümüzde ikinci bölge burası, üçüncü bölge burası, dördüncü bölge burasıdır. Bunların ne özelliği var? Bu bölgede koordinatların ikisi de artıdır. Burada x'in sol tarafı olduğu için x'ler negatiftir. Ama y'nin yukarısı olduğu için y'ler yine pozitiftir. Üçüncü bölgede ikisinin de e, eksi tarafı olduğu için ikisi de eksidir. Dörtte de x artı y eksi oluyor. Şimdi bakalım bununla alakalı şu sorumuza. A, A B noktası analitik düzlemin üçüncü bölgesindedir. Yani A noktası buradaymış. Olduğuna göre eksi B A noktası analitik düzlemin hangi bölgesindedir? Şimdi bunu değer verebilirsiniz gençler. Çok kolay. A yerine B yerine negatif sayı verseniz hemen bulursunuz ama ben değer vermeden yapmaya çalışayım.
İkinci bölge.
Efendim?
İkinci bölge.
iki mi? Bakalım. Şimdi A, B üçüncü bölge ise A negatiftir. B de negatiftir. Gelelim bu koordinatlara. Bu koordinatlara baktığımızda e, B noktasının koordinatları eksi B. O zaman B eksiye çarparsam eksi B o zaman pozitif olacaktır. Yani şurası pozitif ve A hala negatif olduğu için A negatif yine değişmiyor. Bunu yazmaya gerek yok. O zaman bu eksi. Yani artı eksi olduğu için e, bu artı bu eksi dört oluyor. Dördüncü bölgeymiş.
Dördüncü evet. Karıştı.
Yani B burada. Ama böyle yapmak zor geliyorsa ne yapacaksınız? Hemen değer vereceksiniz. Ne yapacaksınız? A'ya B'ye hemen eksi iki değer verin. Eksi bire eksi iki deyin mesela. Bakın eksi bire eksi iki. O zaman bu eksi iki ne olur? Artı ikiye dönüşecek. ikiye eksi bir. Bakın tek geliyor. Artık o keyif sizin keyfinize kalmış. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ee, gelelim bu soruya. A kare eksi A e, ve B eksi A koordinatlarına sahip bir nokta analitik düzlemin ikinci bölgesindedir. Bu sefer de A şuradaymış. Bunun koordinatları büyük bir şey yazmayayım. Buna göre B noktası hangi bölgededir? Hemen A noktasının koordinatlarını bir analiz edelim. A kare eksi A. Şimdi bu bölgede ise bunun x tarafı eksidir. Y tarafı yukarıda olduğu için pozitif. Yani eksi artı. O zaman A kare eksi A'nın küçüktür sıfır. B eksi A'nın da büyüktür sıfır olması lazım. Şu eşitliğe baktığımızda A kare küçüktür A geliyor. Bu size tanıdık geldi mi? Bir sayının karesi kendisinden küçükse bu sayı nasıl bir sayıdır?
Eşitsizliklerde görmüştük.
Sıfırla bir arasında bir sayı.
Bravo. sıfır ile bir arasında bir basit kesir hatta. Değil mi? sıfır ile bir arasında olduğu için basit kesir diyebiliriz buna kısaca. O zaman A'nın yerini bulduk. Yani A yerine bir bölü iki yazabilirsiniz artık. Deney, denemek istiyorsanız olur. Ama ben yazmadan yapacağım. B eksi A'ya gelelim. Bu da B'nin A'dan büyük olduğunu gösterir. Şimdi bu bilgilerle bakalım. B'nin koordinatlarını bir inceleyelim. Ee, A kare eksi B idi. A eksi bir'di. Şurada inceleyeceğiz gençler. A kare A'dan küçüktü değil mi? E, A da B'den küçük. Çünkü baktığımızda buraya. Öyleyse A kare kesinlikle B'den küçük müdür? Bu şeydir artık. E, ne bu? Geçişme yöntemi mi? Geçişme oluyordu galiba. Zincirleme olarak baktık. Mukayese kriteriyle yaptık yani. Bu bundan küçükse, bu da bundan küçükse, şu bundan küçüktür yani. A kare B'den küçükse o zaman A kare eksi B demek küçük sayıdan büyük sayı çıkarmak demektir. Yani karşıya atarsam daha iyi görürsünüz. A kare eksi B negatif demektir. Bunu bulduk. O zaman demek ki şurada bir yerde şey pardon x'in eksi olduğu yer şuralar. Ya burada ya burada olacak. A eksi bire bakalım şimdi. A zaten birden küçüktü. O zaman A birden küçükse bunun da eksi olduğu gözüküyor. Yani şöyle ispatlayalım bunu da. A küçüktür bir ise karşıya attığımda A eksi bir de küçüktür sıfır oluyor. Öyleyse B'nin ikisi de eksi olduğu için B'nin koordinatları eksi eksi olan bölge üçüncü bölgedir. B'nin olacağı bölgeyi böyle bulduk. Ama değer verseniz de olurdu burada. Mesela A'ya bir bölü iki ama B'ye de tabii A'dan büyük bir sayı vereceksiniz. İster tam sayı ver, ister rasyonel, fark etmez. Neticede doğru cevap çıkacaktır. Gelelim bilgi neymiş? Ee, A noktasının x ekseni uzaklığı B, y ekseni uzaklığı A birimdir. Yani x ekseni uzaklığında y koordinatının mutlak değerini, y ekseni uzaklığında da x ekseninin şey x koordinatının mutlak değerini bulacağız. Ama bu tabii çok e, soyut oldu. Biraz somutlaştıralım, daha rahat görün. Bakın. Şurada bir noktalayayım mesela. Koordinatları da tam değer olsun varsayalım. Ee, çok güzel olmadı. Burası artı olduğu için beş diyelim. Burası da üç olsun ama eksi olduğu için eksi üç. Dördüncü bölgeye düşen bir nokta bu. Şimdi bu noktanın x ekseni ve y ekseni uzunluklarına bakacağız. Ee, renk değiştirelim bakalım. X ekseni uzaklık şurasıdır değil mi? Şurası. E burası zaten dikdörtgen olduğu için bu şekil şuraya eşittir. E burası kaçtır? üçtür. O zaman neymiş bakın? X ekseni uzaklık y koordinatının ya da ordinat diyelim kısaca biz ona. Ordinatının mutlak değeridir.
üç. Niye mutlak değer? Çünkü koordinat negatif olursa bile onu artıya çevirsin diye. Gelelim y uzaklığına. Onu da yeşille yapalım. O da burası. E burası dikdörtgen olduğu için şuraya eşittir. Burası beş birimse bu da beş birimdir. Yani bakın bu da e, y uzaklığı da x koordinatının mutlak değeri oldu. E, şimdi bakalım sıradaki soruya. Örnek beş. Şekildeki koordinat sisteminde A O A B eşite eşitmiş. Zaten sembolü de göstermiş. Tamam. Olduğuna göre A noktasının apsisi kaçtır? Yani zaten ordinatı belli. Biz apsisi bulacağız. Doğru. Ordinatını sorsa sıfırdı. Biraz yaklaştıralım, sanki büyük şey gibi. Şekil biraz küçük kaldı. Şekil üzerinde çözeceğimiz için bu soruyu şekle yaklaşsak daha iyi olacak. Keşke bu soruyu biraz büyütseymişim. Hı. B'nin koordinatları sekize iki, on iki olduğuna göre şöyle bir dikme indirsem ama kırmızı olmasın da. Bir şöyle yeşil bir şey olsun. Ve kesikli olsun. B'nin koordinatlarına baktığımızda burası o zaman sekiz. Yani şurası sekiz oluyor. Ee, şuraya da bir şey diyebiliriz. Neyse bakalım. Şurası ne? Burası da on iki. O zaman burası on ikiymiş. Bunu nasıl bulacağız gençler? Şurası dik tabi.
Öklit'ten.
Öklit mi yoksa yaklaştım. Öklit olmaz çünkü dikilme yok burada. Yani dikten dikilmediği için de öklit olmaz da. Ee, şuraya x diyelim gençler. Çünkü bunu soruyor ya zaten. X olsun. Ya x yerine a da diyebiliriz. Fark etmez ama x dedik. A O ile O B eşit olduğu için bu da x'tir. Öyleyse burada şuraya da x eksi sekiz diyebilirim. X çarpı sekiz oldu. Hı. Şöyle bir dik üçgen var. Bakın. Burada Pisagor'a mecburuz. Bunu Pisagorsuz çözmek zor. Yani denemek lazım ama şıklar olmadığı için de dene-, neyi deneyeceğimizi bilmiyoruz. Özel üçgen mi acaba? Özel üçgen e, olma ihtimali var. Çünkü tam sayıymış bu. Ama yok, tam sayı olması önemli değil. Bu da küsuratlı olabilir değil mi? Neyse bakalım ya, Pisagor çok uzun sürmez. X kare eşittir. Bunun karesi artı bunun karesi.
Zaten x kareler birbirini götüreceği için e, çok uzun sürmeyecek. yüz kırk dört. Birincinin karesi, ikisinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesinden x kareler gitti. on altı x'i buraya alayım. yüz kırk dört on üç. Ha beş, on iki, on üç müymüş ya? beş, on iki, on üçmüş ya. Bak denesek bulurmuşuz. Hiç bakmadık daha. on altı x eşittir yüz kırk dört. Şimdi bu dokuz katı, bu da dört katı, on üç kat yapar yani. yüz kaç bu? yüz altmış, iki yüz sekiz mi? on üç katı yapacaktır. X eşittir on üç. X on üç yani aslında beş, on iki, on üç üçgeniymiş. Aslında e, denesek de bulacakmışız da. Fark etmez, çok uzun sürmedi. Burası çünkü beş geliyor. X yerine on üç yazarsak. Gelelim altıncı soruya. Biraz küçültelim artık. Az önceki gibi olmasın. A noktası x tam sayılı noktaları e, analitik düzlemde sabitlendikten sonra y ekseni beş birim sağa, x ekseni altı birim aşağı öteleniyor. Şimdi A noktası buydu, önce bunu yazalım. Ötelendiğinde yeni düzlemde e, yeni oluşan düzlemde A noktası kaç kaç A noktası birinci bölgede kalır? Ha, tamam. Yeni noktaya mı? O zaman A üssü diyelim de daha farklı oldu, belli olsun. Şimdi gençler y eksenini beş birim sağa çeksem, y buradaydı. Nokta burada. beş birim sağa çektiğimde ne oluyor? Yataydaki yer değişiyor değil mi? O zaman daha sola gittiği için, çünkü aslında sağa, koordinat eksen sağa geldiği için o daha sola gidiyor. O halde sola gitmiş gibi düşüneceksiniz noktayı. Yani koordinat düzlem sağ, sağa gidiyorsa A noktası sola gittiğini varsayalım. A noktası sola giderse x koordinatı nasıl değişir? Azalır mı artar mı? Sola gittikçe azalacaktır. Çünkü sola giden sayılar küçülür. O yüzden beş birim küçüldü. Gelelim x eksenin altı birim aşağı gitmesine. Şimdi x biri ekseni altı birim aşağı giderse, yani böyle giderse artık yüksekliği arttı. Yani o zaman şey ters düşünürsek x ekseni aşağı gidiyorsa bu A noktasının yukarı gittiğini varsaymamız lazım. E, yukarı giden bir noktanın y koordinatı artacaktır. Yükseklik olduğu için o biraz da öyle düşünürseniz artacaktır. Öyleyse sekiz eksi x değil bu artık. sekiz eksi x'in altı birim fazlası olacaktır. İşte yeni noktamız bu. Şimdi bu noktayı bir bulalım önce, toparlayalım bir. Çünkü taraf taraf bunlar benzer terim varmış. üç x eksi dokuz ve on dört eksi iki x. Diyor ki bu nokta nerede? A noktası birinci bölgede kalıyormuş. Kaç tanesi birinci bölgede kalır? Hemen bakalım. X'in tabi tam sayı olduğunu bildiğimiz için sonsuz tane olmaz. Tam sayı olduğu için ona göre düşüneceğiz. Birinci bölge demek bunun artı, bunun da artı olması demektir. Yani üç x eksi dokuzun sıfırdan büyük olduğu yerlere bakacağız. Bu da bizi x büyüktür üçe götürüyor. Bir de on dört eksi iki x'in büyüktür sıfıra bakalım. Bu da bizi x e, yedi mi? yedi büyüktür x'e götürüyor. O zaman x'i ortaya aldığımızda üçten büyükmüş, yediden küçükmüş. Ve x'in tam sayı olduğunu bildiğimize göre x o zaman dört, beş ve altı değerleri için A noktası bu şartlar ışığında birinci bölgede kalıyor. O zaman dört, üç tane yani cevap kaç tane demişti? üç tane. üç tane A noktası birinci bölgede kalır. Ha, uyarı geldi. Ha, ders mi bitti? Bakayım diğer soru ne? Bir soru daha yapabiliriz ya. Sanki bir dakika var. Yaparız bunu. X, Y noktası analitik düzlemin ikinci bölgesindedir. Ee, şöyle bir taslak oluşturalım. Yani A noktası burada. Bu şu anlama gelir. X'in eksi tarafı bu. X negatif, Y pozitif. Hangileri kesinlikle dördüncü bölgede kalır? Şimdi bunu yorumlayacağız o zaman. Tek tek bakalım. Gençler birinci e, maddedeki ne bu? Nokta, evet, bu koordinat diyelim buna. Bu nokta kesinlikle dörtte kalır mı bakalım. Şimdi x eksiydi. Y artıydı. Bunların toplamının karesi. İşareti ne olur? Her zaman pozitif olur mu? Bir kere dördüncü bölge ne? Artıya eksi olması lazım. Onu bir kere de baştan düşünelim. X çarpı Y nedir? Bu negatif. O sağlıyor. Peki bu hep her zaman sağlar mı? X eğer eksi Y eşit olursa gençler, o zaman toplamları sıfır yaptığı için sıfırın karesi sıfır olduğundan dolayı bu artık dördüncü bölgeye düşmez. O sebeple eksen üzerinde kaldığı için bu sağlamayacaktır. Olursa olmaz.
Olursa olmaz çok şey oldu, biraz acayip oldu. İse diyeyim. İse olmaz diyeyim. Aksine bir örnek verdim. Kesinliği bozdum. İkinci maddeye gelelim. Ee, bu da aynı şekilde bakın. X eksi y olmuş ama bir dakika, burada çıkarmaymış. X negatifti. Y de pozitif ama eksi olduğu için o da negatif. Bunlar kesinlikle sıfırdan farklı olduğuna göre öyleyse karesi sıfırdan e, pozitiftir. Bu doğru. Bu küp negatif pozitif. Evet, bu doğru. O zaman iki kesinlikle kalacaktır. ikide sıkıntı yok. üçe bakalım. üçte de e, yine toplama olduğu için gençler x artı ikiye e, x eğer eksi ikiye eşit olursa bu da olmaz. Kesinlikle olmadığı için biz aksine bir örnek gösterdik. O da gitti. Çıkarmada sıkıntı olmadığı için x eksi beş y fark etmiyor zaten. Her zaman pozitif. Ama şuna bakalım. X negatifti. Y kare pozitif olduğu için bu da negatif. Evet, bu sağlıyor. O halde iki ve dört diyerek bu soruyu da çözmüş olduk. Biraz uzattık dersi ama olsun. Diğer soruyu da öteki derste çözelim gençler. Şimdilik hoşça kalın. on beş çeyrek geçe görüşürüz. Evet, dersimize geldik ama gençler maalesef ben bu kaydı başlatmayı unutmuşum. O yüzden ders işledik ama bir şey gözükmüyor. Şimdi ben şöyle sayfaları hızlıca geçeyim. sekizinci soruyu böyle çözdük. dokuzuncu şey iki nokta arasındaki uzaklık formülünü anlattık böyle. Ee, dokuzuncu soruyu böyle çözdük. onuncu soruyu bu şekilde çözdük. on birinci soruyu böyle çözmüşüz. on ikinci zaten şey e, orta noktayı anlatmışız. on ikinci soruyu bu şekilde çözdük. on üçüncü soruyu böyle çözdük ve bitirdik orada. Burada bitirdik. E, çözümleri aslında on bir A sınıfının videosunda var. Oradan da bakılabilir. İlla çözüm merak ediyorsanız on bir A şubesinin playlistine, yani oynatma listesine, listesine bakarsanız aynı derste orada çözümleri var. Orada kaydetmiştim. Burada unuttum. Maalesef soruda e, sorular kaldı. Artık on dörtten itibaren haftaya bunun kaydını izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın.